Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizlerle birlikte bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce, videoya da alakalı konu olacaktı. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bazı yorumları gördüm. İşte videoların çok güzel olmuş. Bu tarz yorumlar beni daha da mutlu ediyor. Evet. Beni mutlu ettiğiniz için size ayrıca çok teşekkür ederim. Bazı videolarım 2000 görüntülenme olan bir videom vardı. Onu izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Beni daha yeni keşfettiyseniz videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bomba bir video gelecek. Mutlaka videolarıma like atıp abone olursanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar videomuzun konusu ne? Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımı göstereyim şu şekilde. Bu videom arkadaşlar 2721 çok iyi izlendi. Onun için size ayrı ayrı teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Diğer videolarım da yavaş yavaş artmaya devam ediyor. Ama arkadaşlar işte yeterli sayıya ulaşamadığım için de ben de çok fazla şey yapamıyorum. Arkadaşlar bir saniye. Buradan yeni bir sayfa açalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biliyor musunuz? Daha doğrusu bildiğiniz gibi biliyor musunuz bilmiyorum. Rozetmen, YBJ ve Montaj Stars falan Rozetmen dava açmış Montaj Stars, Lazerli ve Rozet şeye oyunun ustası Montaj Stars, Lazerli ve YBJ'ye, Batu'ya falan da. Onun hakkında bir video izleyelim arkadaşlar. Rozetmen kavga yazalım. Kavga. İşte burada gördüğünüz gibi bu videonun hepsini izletmeyeceğim size. Daha doğrusu şunu izleyelim. Bütün hepsiyle kavgalı arkadaşlar.
Biz de abi yazalım var olmayan şeylerin başlıklarına.
Sesini açalım.
Adamın biri bir sorun yaşamış, desteğe yazmış ve taş göndermişler. Hemen video başlığına maçtan sonra gem geldi, hemen yazmalıyım. Bombiç'ten sahibi 3 sene 3 sene 6-7 senedir Supercell oyunlarını oynuyorum arkadaşlar ve ilk defa hayatımda ilk defa böyle bir mesajla karşılaşıyorum. İlginç bir mesaj. Evet arkadaşlar, ilginç bir video olacağından bahsetmiştim. Umarım yani başlarken bahsetmiş olmam lazım.
Videoda var ya, tövbe estağfurullah. Salak salak muhabbetler. Benim sizlere böyle yaklaşık 2 ay önce falan gösterdiğim dostluk maçında başka savaşçıların yıldız güçlerini kullanma bug'ı muhabbetini abi 9 dakika boyunca oynamış. Bakmış son 1 dakika var, videoyu 10 dakika yaptık, güzel. Biri bana mail attı, işte bug varmış, Supercell söyledi. Yok abicim öyle ya.
Sizlere bugün inanılmaz bir bug göstereceğim arkadaşlar. Bu bug öyle inanılmaz ki bütün karakterlerin yıldız güçlerini değiştirebiliyorsunuz ve kendi takım arkadaşınızı öldürebiliyorsunuz.
Arkadaşlar araya girip
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok enteresan bir bug deneyeceğiz. Gerçekten inanılmaz enteresan. Diyelim ki ben arkadaşlar şimdi Frank'i aldım diyelim. Frank'in yıldız gücü ne? Öldüğü zaman öfkelenmesi değil mi? Öldüğü zaman öfkelenen bir Frank var. Piper'ı seçip hemen oyna dediğim zaman Piper nerede? Piper'ı seçip oyna dediğim zaman arkadaşlar şu anda Piper Frank'in yıldız gücünü almış olacak. Yani
Değişik bir
Madem bundan sonra ben de oyunun kurallarına göre oynuyorum abi. Bakın sizlere şu an bir bug gösteriyorum, tamam mı? Yani siz ona bug deyin, tamam mı? Bakın şu an gem sayım 90 değil mi? Bakın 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 bakın. Bakın abi. Böyle bir şey göremezsiniz. Allah size fırsat vermesin ya. Bak var ya bak, Supercell'in verdiği şeydeyim şu an, dur. Şu an abi Supercell'in verdiği neredeyim abi? Developer'dayım, tamam mı? Sana bunu verseler sen var ya bokunu çıkartırsın. 20-25 tane bununla video çekersin. Baksa bak ama al. Al sana bak. Şu an abi taş sayım 7200 diyorum yani. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Şu an böyle YouTube sayesinde videoları seyrediliyor, farkındayım. Sen ne var ya bokunu çıkardın böyle. Meydan abi. Meydanı boş buldun ya. Savur amına koyayım ya. İstediğin şekilde çek değil mi video? Savur. Bak abicim. 7200. Bak sana tam bak. Bak böyle olur kardeş. Parantez içinde ama ha. Yani bak. 7200 taş değil mi şu an? Bug yaptım şu an. 32.800 taşım oldu. Bug değil mi bu? Böyle bir bug var mı? Hatta şu an gördüğünüz şekilde oyunun sonundayım. Oyun bitti. Hatta lan dur, yarın da böyle bir video yapayım. Tüm her şeyim max ya.
Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında daha önce gördüğünüz ama yaşamadığınız, bugün varımı yoğumu ortaya sürdüm. Görmüşler olduğunuz gibi bu arada arkadaşlar içerik üreticisi destek için kod verdiler bana ama sizlere sunmak istemedim. Yani bu oyundan bu şekilde para kazanmak bana göre bir YouTuber'ın işi değil. Ben tüccar değilim, ben oyuncuyum, ben gamer'ım. Uğraşmak istemedim yani. O tarz sorular sormayın lütfen. Hiç bana destek olmanızı istemiyorum. Ben kendi paramla kendi şeyimi alırım. Kimse bana destek olamaz. Dilenci değilim ben.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Dilenci modunu açtım şu an. Çünkü ben arkadaşlar dilenciymişim. Videonun başında market bölümüne Rozetmen yazarak beni destekleyebileceğinizi söyleyen minik bir video var arkadaşlar. Yapmış olduğunuz her satın alımda Supercell bize bir yüzdelik veriyor. Zaten bu muhabbet ilk çıktığı zaman sizlere söylemiştim ki buradan gelecek arkadaşlar her parayı sizlere yayınlarda ve videolarda skin ve sandık olarak vereceğim diye söylemiştim. Daha fazla arkadaşlar yollanan bir para yok. Fakat yollandığında vereceğimin zaten sözünü vermiştim. Bir videoda seyrettim arkadaşlar. Bağırıyor birisi. Ben dilenci değilim diyor. Fakat Supercell'in yapmış olduğu 1000 liralık turnuvada çirkefleşebiliyorsun.
Geçen de böyle dedim, 30 bin lira kazandım ha, güzel turnuvaydı.
Kimmiş dilenci? Like atın, like atın diye. Neyse şimdi mevzumuz bu değil arkadaşlar. Ben sizlerin ceplerinden arkadaşlar bir para falan çalmıyorum. Yapmış olduğunuz satın alımlardan Supercell bize bir yüzdelik veriyor. Ben de bu miktarını abi kuruşuna kuruşuna sizlere yayında vereceğimi söylemiştim. Diyor ki Supercell bana yazdı, kod yollayacaktı, ben istemedim çünkü dilenciydim. Yok öyle bir şey abi, kodları zaten ben veriyorum. Hayırdır yani. <laughs> Hayırdır yani, sen kim olduğunu zannediyorsun? Hani yediremiyor galiba. Bana laf sokuyor. Abi sen benim hakkımda yorum yapma lütfen. Sen git kendi sayfana söv say. Videonu çek. Seninle bir muhabbetim yok zaten benim de. Ama lütfen abi şahsıma abi laf etme. Lütfen. Takipçilerinin gözünün içine baka baka yalan söylüyorsun. Bana verdiler, ben istemedim. Varsa kodun, ki bana diyor kod verdiler diyor. Varsa kodun, kodunu yazdığım bir videoyu çek. Ben abi bugünden itibaren her şeyimi sana vereceğim. YouTube'da da yayın yapmayacağım. Facebook'ta da yayın yapmayacağım. Video çekmeyeceğim. Varsa böyle bir şey söyle. Yalan söylediğimi söylüyorsan eğer çek bir video, mort et beni. Söyleyeceklerim bu kadar. Türkiye'de de sadece arkanda ve şahsımda var. Bu kod zaten çok da mühim değil yani. Yazmasanız da olur arkadaşlar. Yalvarmıyorum bana para verin diye. Hani zaten satın alacaksanız yapmış olduğun hani 100 liralık bir satın alımdan 3 lira 5 lira bir yardım olacak. Biz de bunları abi yayınlarda sizlere vereceğiz yine. Yani siz bilirsiniz. Abi sinirlendim ya. Bir de bağırıyor ben dilenci değilim diye. Ben kimseden para falan istemiyorum abi. Dilenci sensin. Kusura bakma yani. Madem abi bir dilenciliğin yok, Supercell'in şeylerine abi gelme turnuvalarına. Ki bu da Supercell de değil yani. Yerel bir turnuvaydı o.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Ne yorumlara yazabilirsiniz ne düşündüğünüzü. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Allah kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın. Yorumları ya da bana destek verirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Brawl